Merhaba sevgili gençler, ben Kabul Hoca. Bugün size kütle ve ağırlık merkezinin ikinci dersini anlatacağım. Bugün neler göreceğiz? Önce onlara bakalım. Bugün daha çok aslında sorularla uğraşacağız. Bunlar parça ekleme, parça çıkarma, parçayı çıkarıp ekleme soru ve katlama sorularını göreceğiz arkadaşlar. Kalem ve kağıtlarınız hazırsa başlayabiliriz artık. Sistemin ağırlık merkezi cisimlerin ağırlık merkezini birleştiren doğru üzerindedir. Yani biz iki tane cisim alırsak arkadaşlar, bunların bir tanesi G1 ağırlıklı, bir tanesi G2 ağırlıklı olsun. Ben şu iki sistemi ağırlık merkezlerini birleştirirsem arkadaşlar şu doğru üzerinde olacaktır. Yani diyelim ki G1 G2'den büyük olsun. O zaman G1'e yakın bir yer olacaktır sistemin ağırlık merkezi. Peki sistemi biz üçlü verirsek ne olur? Hemen yan tarafa dönelim. G1 ile G2 alırız. Diyelim ki şurada bir yerde olsun. Daha sonra bulduğumuz bu değeri, ifadeyi G3 ile birleştireceğiz. Kabataslak şurada bir yerde olacaktır. Bu da G1 artı G2 artı G3, yani 3 tane cismin ağırlık merkezinin yerine vermiş olacaktır. Biz bunu 3. videomuzda kütle merkezinde de uygulayacağız arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir yer daha var. Biz parçayı eklediğimiz zaman veya parçayı çıkardığımız zaman neler yapacağız? Önce isterseniz ona bakalım. Parça ekleme ve çıkarma sorularında arkadaşlar, eklenen parçanın ağırlık vektörü aşağı, çıkarılan parçanın ağırlık vektörü ise arkadaşlar yukarı alınır. Bunu bileceğiz. Şimdi aşağıda parça ekleme, parça çıkarma ile ilgili ifadelerimiz hazır. Dilerseniz bir pratik elde edelim. Şimdi moment alırsak şu noktaya göre diyelim ki parçayı ekledik. Ona doğru eklediğimiz tarafa doğru kayacaktır ağırlık merkezi. O zaman G1 çarpı X eşittir G2 çarpı tamamı. O zaman şurası ne olacaktır? 3R eksi X olacaktır. 3R eksi X'i alırız. G1 çarpı X, G2 içeri dağıtalım. G2 çarpı 3R eksi G2 çarpı X olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada bulacağımız X değeri ne olacaktır arkadaşlar?
Şu tarafa attığımız zaman G2 çarpı 3R bölü G1 artı G2 olacaktır. Böyle bir pratik elde ettik. İkincisi için de arkadaşlar çıkardığımız parçanın bakın ağırlık vektörünü yukarı aldık. Dolayısıyla ağırlık merkezi çıkarılan parçanın tersi yönüne doğru kayacaktır. Moment yönlerimizi de vermişiz hazırda. O zaman G1 çarpı X eşittir G2 çarpı R artı X olacaktır. Yine G2'yi içeri dağıtırsak G2 çarpı R artı G2 çarpı X olacaktır. Buradan X'i çekersek G2 çarpı R bölü G1 eksi G2 sonucunu elde edeceğiz. Demek ki parçayı eklediğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir pratik, çıkardığımız zaman da şöyle bir pratik elde ederiz. Bunu sorularda uygulayacağız zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen parça ekleme sorusu ve parça çıkarma sorusuyla devam edelim. Şurada arkadaşlar levha vermişiz. Levhada biz neyi kullanıyorduk arkadaşlar hatırlayın. Pi r kare alan. Bu 9 pi r kare. Yani ben buna g desem buna 9g diyeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir ifade elde ettik. Bu ifadede az önceki pratiği uygulayabiliriz. Nasıl da arkadaşlar hatırlayın. X eşittir. Hemen direkt G2 dediğimiz G'ydi arkadaşlar. G çarpı 3R bölü şurası 4R olacak arkadaşlar. Şurasının tamamı. Düzeltelim onu. Hata olmasın. 4R. G çarpı 4R bölü toplam 10G yazarsak arkadaşlar şunlar gitti. O zaman X eşittir 2R bölü 5 sonucunu elde edeceğiz arkadaşlar. Şurasını da düzeltelim. Evet. İkinci sorumuzda ise arkadaşlar parça çıkarma sorusu. Şimdi aşağı doğru direkt pi çarpı r kareden 3 çarpı 12'nin karesi. Şunu da yukarı doğru aldığımız zaman hatırlayalım. Üçgenin 4'e 8 oranında olacaktır. Hesabımızı da yapalım. 12 çarpı 24, 12 çarpı 24 bölü 2'den. Şimdi biz buraya arkadaşlar G dersek aşağı tarafa 3G demiş oluruz. Çünkü bakın burada 12'nin karesi var. Burada da bir tane 12, iki tane 12 geliyor. Dolayısıyla 12'nin karesi oradan geliyor. Buna G desek burada pi'nin çarpımından 3G gelecektir. Hemen çizimi aşağı çekersek daha rahat elde ederiz. Şurası 3G, şurası G. Şurası X kadar yer değiştirmiş olsun. Az önceki pratiği bunun için uygulayalım arkadaşlar. X eşittir. Şimdi çıkardığımız parça neydi arkadaşlar? G idi. G çarpı ne kadar uzaklığı arkadaşlar? Burada 4 vermişiz. Bakın burada 4. Bölü G1 eksi G2 yani 3G eksi G. Yani şuradan direkt 3G eksi G dersek 4G bölü 2G'den 2 santim yer değiştirmiş olacaktır arkadaşlar. Evet. Gelelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Bu sefer parçayı çıkarıp ekleyeceğiz. Şimdi şu 2R yarıçaplı olduğu için bir 4 pi r karemiz vardı ve biz direkt buna hemen 4G diyelim. Çıkardığımız parça hemen arkadaşlar pi r kareden G dedik. Daha sonra buraya çıkardığımız parçayı eklemişiz. Buna da G dedik. Sistemi aşağı çizelim. Daha rahat görmüş olursunuz. Şurası G. Şurası 4G. Şurası R. Şurası 3R. Ağırlık merkezi şuraya bir yere kayacaktır arkadaşlar. Şuraya ben X desem. Şurası da G'ydi. Bunu da yazalım. Şu şu tarafa çevirdi. Bu bu tarafa. Bu da bu tarafa çevirdi. Şimdi arkadaşlar momenti alırsak sağa doğru çekenlerin sola doğru çekenlerin eşit olduğunu biliyoruz zaten. 4G çarpı X eşittir G çarpı şurası 3R eksi X 3R eksi X artı G çarpı R artı X olacaktır. G'ler gitti. 4x eşittir 3R eksi X artı R artı X olacaktır. Şunlar gitti arkadaşlar. O zaman X eşittir R sonucunu elde edebiliriz. Daha pratik bir yol var arkadaşlar. Onu da hemen üzerinde anlatalım isterseniz. Çıkarılan parça bölü toplam parça X eşittir. Bakın çıkarılan parça G bölü toplam parçamız 4G eşittir. Çıkarılan parçanın ağırlık vektörünün yer değiştirme miktarı arkadaşlar. Yani 4R. Bunu çıkarsak arkadaşlar bu da bizim bir pratik yolumuz olacaktır. X eşittir R sonucunu elde etmiş olacağız. Bakın güzel bir pratik oldu. Aklınızın bir köşesinde yer alsın. Şimdi bir sonraki soruya geçelim gençler. Soruda demiş ki türdeş ve özdeş kare levhalardan oluşan sistem şekildeki gibi verilmiştir. Bir tane yorum sorusu. Yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşuz.
Birinci ifadede K ve M parçaları çıkartılırsa. Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi çıkartılan parçanın tersi yöne doğru kayacaktır. Bunu bir kere bileceğiz. Peki ilk ifadede nedir? K ve M'yi çıkartıyoruz. K ve M'nin hemen ağırlık merkezlerini birleştiriyoruz. Şurada bir yerde oldu. Sanki şuradaki bir parçayı çıkarmış gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu tarafa doğru kayacaktır. Bakalım artı x yönüne doğru kaydı. Evet, ifadede onu söylemiş. Birinci ifade doğru. İkinci ifade K ve N parçaları çıkartılırsa. K ve N parçalarını çıkartırsam bu sefer sanki şurayı çıkartmış gibi oluyorum. Bu sefer arkadaşlar eksi y yönüne doğru kaymış olacaktır. Evet, ifade de aynı onu söylemiş zaten. İkinci ifade de doğru. Geldik arkadaşlar üçüncü ifade. Üçüncü ifadede de demiş ki L ve N parçaların. Bakın L ve N parçaların ağırlık merkezi tam levhanın ağırlık merkezine denk gelir. Dolayısıyla bu parçaları çıkartmam hiçbir şey değiştirmezdir. Yani ağırlık merkezinin yerini de değiştirmeyecektir. Bu ifade de doğru arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar her üç ifade de doğru olmuş olacaktır. Evet gençler, bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda homojen kare levhalardan oluşan düzeneğin şekildeki gibi dengede olduğu verilmiştir. Burada şunu istemiş: taralı parçalarla beraber hangi iki parça çıkartılırsa levhanın dengesi bozulmaz veya konumunu değiştirmez diye bir soru sormuşuz. Şimdi şöyle bir ifade diyelim. Dengenin bozulmaması için çıkardığımız parçalarla beraber ya da kalan parçaların ağırlık merkezi bu çizdiğim kırmızı çizginin üzerinde olmalı. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir pratik yapabiliriz. Şuraya x desek, 3x desek, x, 3x. Nasıl bunları verdik? Şimdi birinci parçanın ipe olan uzaklığına yarım dersek ikinci parçanınki kaç tane yarım olacaktır gençler? 3 tane yarım olacaktır. Dolayısıyla 3 katı, bundan sonraki 5 katı, 7 katı şeklinde gidecektir. Peki şu ilk taraftan çıkardığım parçanın düşey uzaklığı 3'ün katı, diğer ise arkadaşlar 1'in katı. Bu 3 kat kadar bir hafifleme, bu da 1 kat kadar bir hafifleme olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar çapraz atarsak K'ya karşılık M'yi çıkartabilirim. Bakın K ve M olabilir. Peki M ve N olur mu? M ve N'yi çıkartırsam zaten M'yi çıkartırsam şuradaki taralı parçayla aynı olacaktır. Peki şunlar bir hafifleme neden olacağı için denge bozulacaktır. Geldik L ve N'ye. L, N ve şu taralı parça bakın 1, 2, 3 parça çıkardım. 3 çarpı x 3x. Şu parça zaten direkt otomatik 3x kadarlık bir değere sahipti. Dolayısıyla bu da doğru arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Evet. Bugünkü videonun son sorusuna geçiyoruz arkadaşlar. Uzunluğu 160 santim olan türdeş bir çubuk bir tarafından uzunluğunun 1/4'ü oranında kendi üzerine katlanıyor. Buna göre ağırlık merkezi kaç santim yer değiştirmiştir diyor. Şimdi biz bir ucundan katladık. Hazır şekil verdik. Şurası o zaman iki kat olmuş oldu. Dolayısıyla şuranın ağırlığı 80 ile orantılıdır. Şu kalan parçalar da arkadaşlar 80 ile orantılıdır. Peki şu kalan kısım şurası 20'dir. Şurası 40'tır. Her ikisi de 80 olduğu için ağırlık merkezi bunların tam ortasında olacaktır sistemin ağırlık merkezi. Şuraya ben x kadarlık yer değiştirdiğini söylesem 20 artı x eşittir 40 eksi x'e eşit olacaktır. Bunu bu tarafa attığımızda 2x eşittir 20'den x eşittir 10 santim olacaktır. Cevabımız 10 santim olacak. Bir de bir pratik yol verelim sizlere arkadaşlar. Pratik yolumuz şöyle. Tek taraflı katlamalı sorularda ağırlık merkezinin yer değiştirme miktarı katlanan kısmın karesi bölü toplam uzunluk dersek bu da bir pratik olmuş olur. Yani x eşittir katlanan kısım kaç? 40'ın karesi bölü toplam uzunluğumuz 160 arkadaşlar. Bakın 1600 bölü 160'tan x eşittir 10 santim çıkacaktır. İsterseniz bir önceki soruda şöyle bir pratik daha elde etmiştik. Onu da yazabiliriz. Yani onu da üçüncü yol olarak görebilirsiniz. O da şöyleydi. X eşittir çıkarılan parça bölü toplam parça. Şurada da yine 1'e 4 oranı var. G bölü 4G. Çıkarılıp eklenen parçanın ağırlık merkezinin yer değiştirme miktarı, yani 40 santimde o da. O da eşittir arkadaşlar. Yine x eşittir burada 10 santim çıkacaktır. Bakın G'ler birbirini götürdü zaten. Direkt aynı ifade çıktı. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.